Arkadaşlar, çevre yol çıkışından hemen sonra tali yol tabelalarımızı görüyoruz. Sınavda ileride dubalar olacak. Burada sağ sinyalimizi vererek, aynamızı kontrol ederek yavaş bir şekilde bankete yanaşıyoruz, güvenlik şeridimize. Aracımızı 30 km hıza kadar düşüreceğiz. Sınavda önümüzde araçlar olabilir burada. Komut gelmeden panik freni yapmayacağız. 30 km hızlı aracımız. Komisyonun talimatından sonra hızlı bir şekilde debriyaja basarak frene basıyoruz ve aracımızı durduruyoruz. Bu parkur bu kadar. Basit bir parkur. Tekrar sol sinyalimizi verip aracımızı birinci vitese alıp yavaş yavaş hareket ediyoruz. Sol aynamızı kontrol ettik. Serbest olduğunu gördük. Arkadaşlar, hemen ileride L park parkuru var. L park parkuruna nasıl yanaşılacağını hemen hızlı bir şekilde anlatayım. Tekrar sağ sinyalimizi veriyoruz. Direksiyonun tam ortasında beyaz çizgiyi görecek şekilde tekerlerimizin biri dışarıda olacak şekilde yaklaşıyoruz.